Selam YouTube sevgili dostlar ve değerli abonelerim. MerekNezo ekranlarına hoş geldiniz. Sizlere Genshin Impact ile ilgili bilgilendirici ve rehber videolar hazırlamaya devam ediyorum. Bu videoda benim de tecrübe ederek zor yoldan öğrendiğim, yapmamamız gereken, yaptığınız takdirde oyunun ilerlemesini etkileyecek ve sizin gelişiminizi yavaşlatacak birkaç önemli şeyden bahsetmek istiyorum. Yalnız başlamadan önce İzmir'deki herkese geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Ben de İzmir'de yaşıyorum. Gerçekten hepimiz için korkunç bir tecrübe oldu.
I smell rabbit.
Evet, şimdi hazırsanız başlayalım. 1. Deneyim kitaplarını boşa harcamayın. Ne demek istiyorum? Buraya girdiğimiz zaman karakter gelişimine geliyoruz. Hop. Buraya geldik. Burada 3 tane, 3 çeşit kitap var. Bu birinci seviyesi, 2, 3 diye gidiyor. Daha üstü yok. Bilmiyorum onun sarısı var mı? Mor en kalitelisi. Gördüğünüz gibi bende pek yok. Oyunun başında bunlar çokça veriliyor gibi görünse de aslında o kadar da çok değil. İlerledikçe anlıyorsunuz. Şimdi bu karakter atıyorum 30 ile 40 arası, 30'dan 40'a kadar geliştirebiliyorsunuz. Kaç tane kullanmanız gerekiyor? Tam olarak bilmiyorum ama bu 116 taneden yola çıkarak bakalım. Oldu 32, 36, 37. Buna da basılı tutunca niye artmıyor ki? Mecbur tık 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 basıyoruz. Bakın 38, 39, 40. Yani 10 seviye atlatmak için, 30'dan 40'a gelmek için 72 tane bu kırmızı kitaptan kullanıyoruz. Bir tane adam yok ki, burada bir sürü adam var. O yüzden hepsini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Diyeceğim o ki bu tecrübe kitaplarını boşa harcamıyoruz. Sadece ana karakterimizde, yani ana DPS karakterimizde kullanırsak daha faydalı olur. Bu yanındaki diğer 3 karaktere de son seviyeye çıkarmanız gerekmiyor. Bunlar sonuçta support ünitesi olarak orada bulunuyorlar. Yani support ünitesi derken buradan ateş veriyorsun. Ana karaktere geçip elektriği vuruyorsun. Element reaksiyon oluşturuyorsun. İşte buraya geçiyorsun, bunu vuruyorsun. Ana karaktere geçiyorsun. Pat pat pat. Asıl hasarını bu adamla veriyorsun. Bu adama abanabilirsin. Bunu son seviyeye getirebilirsin. Ama onun dışındaki adamlara çok fazla yani kitap kullanmaya gerek yok. Bırakın oyundaki görevlerin verdiği tecrübeyle gelişsin onlar. En önemlisi ana hasar karakteriniz. Çünkü sahada sizi taşıyacak olan adam o. Sahada en çok kullandığınız adam o. En çok hasar verdiğiniz adam o. O yüzden dediğim gibi deneyim kitaplarını boşa harcamıyoruz. Çünkü oyunun ilerlerinde mesela bu adamı 60'tan 80'e veya 70'e kaça çıkıyorsa artık bir sonraki Ascension'dan sonra Ascent diyelim. Yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz bile. Ben şu an Adventure Rank 30'um. 35 olması gerekiyor ki ben bu adamı hem Ascend edeyim, ondan sonra da 60 ile 70 arasında yükselteyim. Ya 60 ile 70 arasında kim bilir kaç tane kitap gerektiriyor. Demek istediğim o. Boşa harcamayın, çok önemli.
Evet, listemizin ikinci sırasında kullanmayacağınız karakterleri boşuna geliştirmeyin demişim. Aslında 3 kullanmayacağınız karakterlerin skill gelişimlerini yapmayın diye not almışım. Bu aslında ilk 3 birbiriyle bağlantılı. Şimdi kullanmayacağınız karakterleri geliştirmeyin derken bir de anlattığım gibi o experience kitaplarını boşuna kullanmayın demek istemişimdir. Genel olarak onu yazmışım sanırım. Üçüncü nokta ise skill gelişiminden bahsetmişim. Skill gelişiminde kastettiğim şu. Talents'a geldiğiniz takdirde yeteneklerde burada skill geliştirmeleri yapabiliyorsunuz karakterlerinize. Bu temel vuruş özelliklerini vesaire arttırıyor. Mesela dur, geliştirebileceğim bir tanesine geleyim. Mesela bunu yaptığım takdirde işte temel özellikleri, hasar vesairesi artıyor. İşte bu skill kullanıyoruz ya bilgisayarda Q mu diyorsunuz? Yok, Q değil de diğerim sağ mouse düğmesi mi bilmiyorum. İşte bunları geliştirebiliyorsunuz. <clears throat> Burada kullandığınız materyaller var. Bunları tabii ki açık dünyadaki düşmanları keserek elde edebiliyorsunuz. Daha sonra alchemy masasından bunları birleştirerek işte 3 tanesi bir tane ediyor, 4 tanesi bir tane ediyor vesaire şeklinde bu daha değerli olanlarını elde edebiliyorsunuz. Kitaplar var vesaireler var. İşte neler var? Domainler var. Domainlerden buradan gelelim bakalım. Domainlerden elde edeceğimiz materyaller var işte karakter gelişimi için vesaire. Şurada bunlar var. Kitap hangisi veriyordu kitap? Bir dakika. Aynen, kitap buradaymış mesela. Bunları ancak ya bu şekilde ya sandık açarak vesaire elde edebiliyoruz ya. Bunlar değerli şeyler. Bunları kullanmayacağınız karakterleri geliştirmeyin derken bunu kastediyorum. Sadece kullanacağınız karakterler için bunları saklamanız oldukça önemli. Çünkü yeni bir karakter çıkar. Mesela summon yaparsınız. Diluc çıkabilir veya çok uzun zamandır beklediğiniz bir karakter çıkabilir. Kitaplar da aynı şekilde olmak üzere bir anda onu geliştirmenizi, son seviyeye getirmenizi sağlayabilirsiniz. Çünkü experience nereden geliyor bu oyunda? Deneyim. Görevlerden geliyor değil mi? Ne kadar çok görev o kadar çok experience. Yani belirli bir seviyeye kadar experience'lı adamları getirebiliyorsunuz. Ondan sonra mecbur kitaplara kalıyorsunuz. Ama bir yerden sonra görevler bitiyor. Şimdi yeni güncellemene gelene kadar görev yok. Dolayısıyla experience gelmeyecek anlamına geliyor. Kitaplara kaldık. Karakterleri geliştirmemiz için de ne yapacağız? Kitapları saklayacağız abi. Bu diğer materyalleri de har vurup harman savurmayacağız. Evet, listemizde sırada Daily Commissions var. Yani görevlerimiz. Buradan onları da erişebiliyoruz. Şuraya baktığımız zaman günde 4 tane bize görev veriyor değil mi? Bu haritada, açık dünyada baktığımız zaman mor simgeyi görüyoruz. Görev anlamında görev simgesi. Gidip bu görevleri yapıyoruz. Şimdi bunları atlamanız sizin için büyük dezavantaj sağlayacaktır. Neden diyecek olursanız. Şimdi gelip biraz göz atalım.
Bunların bir tanesini yaptığınız takdirde öncelikle 10 Primogem alıyorsunuz. Primogem nedir? Ne yapıyoruz Primogem'le bu oyunda? Summon yapıyoruz değil mi? Adam çağırıyoruz. İşte ya kılıç çıkıyor, silah çıkıyor ya yeni karakterler çıkıyor. Bu olmadığı takdirde summon yapmanın bir yolu var mı? Eğer oyun yapımcısı size maille vesaireyle hediye olarak Primogem vermiyorsa ya da işte bu orblardan vermiyorsa summon yapmanız için. Yok değil mi? Demek ki bunlar önemli. Şimdi 1, 2, 225 deneyim puanı veriyor. Bu büyük bir deneyim puanı. Yani 225 ne ediyor? Burada 4 tane var. Artı bir de 4 görevi bitirince bakın sol tarafta bonus rewards diyor. Orada 500 deneyim puanı daha almış oluyorsunuz. Artı 20 Primogem daha almış oluyorsunuz. Bu çok önemli. O yüzden bunu atlarsanız abi, yani dediğim gibi çok büyük dezavantaj olur sizin için. Hatta atlıyorsanız, bunu günlük olarak yapmıyorsanız oynamayın yani <laughs> bu oyunu. Öyle söyleyeyim. Hatta mail atın yani benim hesabımı silin deyin miHoYo'ya. Deyin ki ben günlük commission görevlerini yapmıyorum. Hesabımı silin abi deyin. Onlar da zaten emin olun oynama zaten <laughs> diyeceklerdir bu görevleri yapmıyorsan. Çünkü Primogem gelir kaynağınız ana kaynaklardan bir tanesi burası. Bu çok önemli. O yüzden günlük olarak bu 4 tane görevi yapın. Zaten çok kolay. Yani hemen bir portal noktasına, teleport noktasına gidip oradan görevi yapıp bir diğerine gidip 15 dakikada hepsini bitirebilirsiniz, emin olun. O yüzden bunu kesinlikle atlamayın. Çok önemli.
Come on, traveler, let's go.
Evet.
The world is full of lost ballads just waiting to be rediscovered.
Listemizde sırada resinler var. Evet, resin nedir? Sağ üst köşede görüyoruz. Ay şekli var. Yanında 120 tane deposu bulunan bir kaynak var. Bununla ne yapıyoruz? Oyun içerisinde belirli domainler var. İşte bosslar var. İşte leyline deposit var vesaire. Bunları keserek sonrasında ödülleri almak için kullandığımız bir oyun içi birim diyelim. Para birimi demek yanlış olur. Bu resinleri ne yapıyoruz? Dediğim gibi dungeon, hani dungeon mantığıyla bakalım. Dungeon'a gidiyorsun, kesiyorsun, bitiyor. Ödülü almak için mecbur bunu kullanıyorsun. Dungeon'daki ödüller de boş değil yani. Bakın burada mesela bu elit bir karakter, düşman. Bunu kestiğiniz takdirde arkasından bir tane şey çıkıyor. Bitki çıkıyor artık işte neyse. Onu açmanız için, içindeki ödülleri almanız için 40 tane resin kullanmanız gerekiyor. 120 tane resin var zaten. Mutlaka her gün oyunun başında bile olsanız, yani resin açılır açılmaz bunları kullanabiliyor olduğunuz andan itibaren mutlaka günlük olarak resinlerin hepsini kullanın. Çünkü oyunun başında eğer kullanmaya başlarsanız oyunun ortalarında ve endgame'e yaklaştıkça, oyunun sonlarına yaklaştığınız zaman, yani şu anki şu anki halinden bahsediyorum tabii ki güncelleme gelecek vesaire. Ne olmuş olur? Bu topladığınız parçalar birikmiş olur. Dolayısıyla bunlarla ne yapıyorsunuz? Bak mesela bu. Bu elektrik karakterinizi geliştirmek için kullanacağınız parçalar bu arkadaşta. Bunu kesiyorsun, bu parçalardan veriyor.
Burada belirli setler var. Belirli setlerin çiçekleri varmış. Artifactler. Bunları takıyoruz. Ne yapıyoruz? Karakterimiz gelişiyor. Set peşinde koşturuyorsanız, aynı setten olsun istiyorsanız o setin parçalarını farklı bosslarda arayabilirsiniz. İşte dünya bossları var. Dünya boss'una birazdan geleceğim. Bu işte Anemos'u, hava elementi olan. Bu elektriğiydi. Onun şeyi var. Buzu var. Bilmem nesi var. Bir de leyline depositler var bunlar. Bakın. Şimdi bu ne veriyor? Para veriyor. 36.000 mora veriyor. Mora kazanmanın yollarından bir tanesi bu. Bunu bir kenara yazın. Bu ne veriyor? Bu mavi olan. Experience kitabı veriyor. Bakın. Tecrübe kitabı veriyor. Onu da birinci söylediğime ek olarak söyleyeyim. Eklemek istiyorum daha doğrusu. 13-14 tane yani 20 günde 6 kere şey yaparsanız zaten bunları keserseniz, bu görevleri tamamlarsanız 120 ediyor. Ki daha fazlası bu zamanla doluyor değil mi? Daha fazlasını da yapabilirsiniz eğer oyunun başında duruyorsanız saatlerce bütün gün. Onun dışında kestiğiniz takdirde 13-14 tane tecrübe kitabı almış oluyorsunuz. Bu tecrübe kitabıyla da kendinize o işte karakter gelişimi için destek olmuş olursunuz. Onun yanı sıra burada dediğim gibi karakter gelişimi, işte silah upgrade'leri için vesaire bir sürü materyal var. Yani bunlar sizin için faydalı şeyler. Orada yatmasın o 120 tane. Mutlaka her gün onu eritin, bitirin. Her gün devam edin. O sirkülasyon haline gelsin, bir döngü haline gelsin. Hem alışkanlık olsun. Dolayısıyla malzemeleriniz bu şekilde biriksin. Bu da önemli. Bunu atlamıyoruz. Listemizde sırada dünya bossları var. Dünya bossları zaten haftada bir çıkıyor. Kestiğiniz andan itibaren geri sayım yapılıyor. Bir hafta sonra tekrar çıkıyor. İki tane dünya boss'u var. Birincisi kurt bu bölgedeki. İkincisi de Storm Terror ejderhamız var. Onları haftada bir kesiyoruz. Neden? Hemen bakalım. Yine Bosses menüsüne geldik. Lupus Boreas. Burada ödüllerine bakıyoruz. Zaten 60 resin kullanıyorsunuz boss'a girdiğiniz takdirde. Ödülü topladığınız zaman. Aynı şekilde ejderha için de geçerli. 60 60 120. Yani bir gün böyle boss kesmiş olursunuz. Resinlerinizi öyle değerlendirmiş olursunuz. Verdiği ödüllere bakacak olursak burada yine karakter gelişimi için kullanılan taşlar var. İşte ateş karakteri için kırmızı vesaire vesaire. Bu su veya buz karakteridir muhtemelen. Ya da ikisi için aynı şeyi kullanıyordur. Bilemem. <clears throat> Bunlar ileriki seviye materyaller. İşte bu leyline şeyi, çalı parçası alıyor ya, onun herhalde upgrade edilmiş ileri seviyesi vesaire vesaire. Yine aynı şekilde burada setler var. Onun dışında burada ekstra olarak burada şemalar var. Yani şema derken prototip şemasını alıyorsunuz mesela ok ya da yay, işte kılıç vesaire neyse. Blacksmith'e götürüyorsunuz, demirciye. Demirci yanına bir de taş veriyorsunuz.
size güçlü 4 yıldızlı silahlar oluşturuyor. O silahlar, mesela bir tanesine örnek göstereyim. <clears throat> Venti. Compound Bow. Bu o silahlardan bir tanesi. Blacksmith'te geliştirebileceğiniz silahlardan. Orada boss'un verdiği şemayla elde ettiğiniz bir silah. Bu silahın özelliği, yani bundan 4 tane, 5 tane, 6 tane neyse artık arka arkaya çıkarabilirsiniz aynı zamanda. Yaptırabilirsiniz Blacksmith'e. Yaptırdığınız takdirde hemen göstereyim. Refine diyorsunuz. Buradan kareye basıp kopyasını seçiyorsunuz. Yani aynısından bir tane daha seçiyorsunuz. Ondan sonra refine diyorsunuz. O geliştiriyor bunu. Şu şekilde geliştiriyor. Detaylara gelelim. Bakın. Normalde işte fiziksel hasar bonusu diyor. İşte base attack temel saldırı puanı 184. Refine yaptığınız zaman onlar gelişmiyor. Bu altta Infusion Arrow yazıyor. Normal attack and aim shot hits increase attack by 4% and normal attack speed by 1.2% for 6 seconds demiş. Bu şu anlama geliyor. Normal saldırı ve aimed, yani nişanlı saldırı yaptığınız takdirde atak, yani saldırı %4 oranında artıyor diyor. Aynı zamanda normal saldırı hızı da %1.2 oranında 6 saniye boyunca artacaktır diyor. 4 kere üzerine eklenebilir. Max stacks 4 times diyor. Can only occur once every 0.3 seconds, yani her 0.3 saniyede bir gerçekleşir diyor. 30 saniyede bir gerçekleşiyor. Yani okunuzun saldırı hızını ve verdiği hasarı arttırıyor. 4 kere üstüne eklenerek yükseliyor. Şimdi refine yaptığınızda bu oluyor. Dolayısıyla defalarca onu Blacksmith'ten alabilirsiniz artık son refinement seviyesine kadar. Kullanabilirsiniz. Bossları, dünya bosslarını kesmenin böyle bir avantajı da var. Verdiği diğer materyallerin yanı sıra. Onları da ihmal etmiyoruz. Listemizde sırada Mora var. Mora nedir? Mora, Genshin Impact dünyasındaki para birimi. Her şey Mora ile gerçekleşiyor. Alışverişleriniz, karakter upgrade'leriniz, silah upgrade'leriniz vesaire vesaire. Her şeyi Mora ile gerçekleştiriyorsunuz. Dolayısıyla Mora çok önemli. Mora'yı har vurup harman savurmamamız gerekiyor. Savurursak sonra parasız kalıyoruz. Parasız kaldığımızda ne oluyor? Morasız kaldığımızda yani. Morasız kalırsanız abi hemen göstereyim. Mesela Level Up. Experience kitabı. 3 tane kullandığımız takdirde bizden 12.000 mora istiyor. Yana geçelim. Orta seviye kitap.
Bakın. 24 tane kullanıyorum. 48'den 50'ye çıkacak karakter seviyesi. 24.000 mora istiyor. Düşünsenize 50'den 60'a, işte 60'tan 70'e, 70'ten 80'e kaç mora gittiğini. Onu siz hesaplayın. Bu şeyle de bağlantılı. Yani bir ilk söylediğim tecrübe kitaplarını boşa harcamayın ile de bağlantılı. Hem bunları boşa harcamayın. Bunlar değerli zaten başlı başına. Gerekli karakterleri kullanın. Hem bakın kullandığınız zaman ne kadar para gidiyor. Aynı şekilde mora kitaplar kadar değerli. O yüzden morayı da bu şekilde har vurup harman savurmuyoruz ki bu sadece bir karakter. Düşünün ve bir sürü karakteriniz olacak geliştirmek isteyeceğiniz. Onun dışında buradan Talents'a geldiğimiz takdirde bunu gösteremiyorum. Buradakini göstereyim. 25.000 mora. 17.500. 17.500 vesaire vesaire. Bu sadece bir seviyesi için. Düşünün. Yani her şeyde mora gerekiyor.
Sure, I'll play you another tune, but it'll cost you an apple.
Sadece bunlar için değil. Yani ne yapıyorsanız yapın. Mora kullanmanız gerekiyor. Yani bir noktada artık benim 1 milyondan fazla moram vardı. Dedim ki bunu nasıl harcayacağım ben? Ama geldiği gibi geldiğinden daha hızlı gidiyor hatta. Yani kazanması kolay morayı. Çünkü ana görevlerden vesairelerden o ana görevde takıldığınız zaman bir alıp başınızı gittiğiniz zaman çok mora kazanıyorsunuz, evet. Ama bir o kadar da hızlı gidiyor mora dediğim gibi. Yani mora eşittir Türk lirası diyebiliriz. Çok çabuk geliyor. Hatta kazanması bile zor ama <laughs> harcaması çok kolay abi. <laughs> O yüzden öyle bir şey de söylemiş olayım burada. Mora eşittir Türk lirası. Mora'ya dikkat ediyoruz abi. Mora çok değerli. Listemizde sırada yemek pişirme var. Yok artık MerekNezo yemek pişirme mi? Aynen öyle dostum, yemek pişirme. Şöyle ki yemek pişirirken gereksiz, alakasız karakterleri kullanmıyoruz. Bazı karakterlerin bazı yemekleri pişirirken verdiği bonuslar var. Onlardan faydalanıyoruz. Demek istediğim bu. Mesela bunu yapacağız değil mi? Bas. Bakın sağ üst köşede herhangi bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Çünkü içinde bu karakter de bonus veriyormuş. Normalde yeşil yeşil yanıyor orası, bana bas bana bas değiştir beni diyor. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar da no character bonus demiş. No character bonus, yani bonus vermiyor diyor bu karakter diyor arkadaş diyor. Bu yemeği bu adamla yapma diyor. Bak diyor burada bonus vereni var diyor. Şimdi Razor'la yaptığımız takdirde may obtain special dishes. Yani özel yemekler şey yapabilir, alabilirsiniz diyor sonuç olarak. Barbara'yı seçtiğimiz takdirde diyor ki perfect yaparsanız yemeği %12 şansla çift yemek elde edersiniz diyor. Yani çift porsiyon yemek. Bir tane alacağını diyor. İki tane alırsın diyor. Hemen gösterelim. Otok. Hayır.
Seçelim önce. İşte 5 tane yapalım. Değil mi? 5 tane almamız gerekiyor normal şartlarda. Autocook diyelim. %12 şansla işe yaramadı ama yarıyor. Ya da değiştirelim bakalım. Razor may obtain special dishes diyor. Yani özel yemekler elde edebilir diyor. Bakın 4 tane normal, bir tane özel yandaki. Yani yine 5 tane oldu ama diğeri özel oldu. Demek istediğim bu. Her karakterin belirli bonus verebileceği yemek şeyleri var, tarifleri var. Onlara dikkat ederek o karakterlerle yemek yapıyoruz. Bu. Buna da dikkat ediyoruz. Bu da önemli. Genshin Impact'in en önemli unsurlarından bir tanesi karakter geliştirme ve onun için kullanacağımız materyaller. Dolayısıyla madenler, taşlar, bitkiler vesaire. Bunlar önemli. Şimdi bazı taşlar, bazı bitkiler nadir oluyor biliyorsunuz. Böyle tek bir yerde toplanmış olabiliyorlar. Bu var mesela. Şu var. Taşlar ne için kullanılıyor? Yani Cor Lapis var. Karakter gelişimi için kullanılıyor. Bu kullanılıyor mu bilmiyorum bu mavi taş. Karakter gelişimi için. İşte silah yapımında kullanılıyor vesaire vesaire. Yani bitkiler de öyle. Karakter gelişimi, Ascension için kullanılabiliyor. Bir şeyler için kullanılıyor. Şimdi böyle olduğu zaman, yani hepsi bir yerde gördüğünüz zaman veya ne bileyim haritada farklı yerlerde dağılmış şekilde de görebilirsiniz. Tek tek de bulabilirsiniz. Ama bulduğunuz zaman mutlaka haritayı açın. Böyle olduğu gibi ben çiçek koymuşum oraya mesela. Bir işaret koyun ki yerini bilin. Sonra bunlar alınca bitmiyor sonuçta. 3 gün sonra buraya tekrar geliyor. 3 gün mü 2 gün mü süresi, bir süresi var onun. Sanırım 3 gün, değerli taşlar 3 günde bir geliyor. Diğerleri için geçerli olan süreyi bilmiyorum. Sanırım sıradan şeyler hemen ertesi gün geliyor olması lazım. Bunları amaç farm etmek. Sonuçta Genshin Impact'te bir sürü karakter var, bir sürü silah var, artifact var. Hepsini geliştirmemiz gerekiyor. Materyal, malzeme falan filan. Ne yapacağız? Farm yapacağız. Sürekli bunların olduğu bölgeleri tespit edeceğiz ve haritada işaretleyeceğiz. Sürekli oralara gidip onları sürekli, bir daha söyleyeyim mi sürekli? <laughs> Onları sürekli farm edeceğiz. Bu da önemli. Evet, sırada börtü, böcek, çiçek, bitki, kaplumbağa, kurbağa, kelebek, bilmem ne. Bu topladığımız şeyler var ya açık dünyada gezinirken. Çokça önümüze çıkıyor. Bunların bazıları sürekli çıkıyor. Mesela mantar ya da bu işte <clears throat> Sunsetia her neyse bu. Bunlardan çokça çıkabiliyor. Ne yapıyoruz? Her seferinde yine toplamamız gerekiyor bunları. Yani aman bundan işte bende 1000 tane var almayacağım diye bir şey yok. Mutlaka önünüze çıkan her şeyi alıyorsunuz. İhmal etmiyorsunuz toplamayı. Çünkü bunların sırası gelir kullanırsınız yani. En kötü ne oluyor? Yemek yapıyorsunuz vesaire. Yemeklerde kullanırsınız. Bir şekilde kullanırsınız ama bunları almayı ihmal etmeyin. Bunlar da önemli. Evet, listemizde sırada Adventure Rank ve dünya seviyesi var. Yeterince güçlü değilseniz kesinlikle bir an önce böyle hemen Adventure Rank'imi ilerleteyim, işte dünya seviyesi 3 olsun 5 olsun yapmayın abi. Neden? Hemen açıklayayım. Şimdi <clears throat>
Ad ast.
Catherine'e bir bakalım. Claim Adventure Rank Rewards diyelim. İlk dünya seviyesi şurada artıyor. Sıfırdan 1'e yükseliyor. Dolayısıyla dünya seviyesi artınca ne oluyor? İşte düşmanlar zorlaşıyor, güçleniyor. Onların seviyesi artıyor. İşte dünya bossları, kurt, ejderha, onun seviyesi artıyor. Efendime söyleyeyim, onun dışındaki domainlerdeki, yani haritadaki herkesin gücü artıyor, canı artıyor, level'ı artıyor vesaire vesaire. Şimdi bununla birlikte ne oluyor? Aynı zamanda tabii ki aldığımız ödüller de artıyor. Daha fazla, daha iyi, daha kaliteli ödüller almaya başlıyoruz. Burada 26'da ikinci seviyeye çıkıyor dünya seviyesi. <clears throat> Burada ben şu an 30'dayım. 31'e yakınım. Burada da 3'e çıkıyor. Bunların her seferinde daha iyi ödüller alıyorsunuz, doğru, ama bu aynı zamanda bir tuzak. Yani artık şuraya bağlayacağım. Konuşamadım, kusura bakmayın. Tuzak derken şunu kastediyorum. Bunlar her arttığında düşmanların seviyesi de artıyor. Dolayısıyla eğer sizin karakteriniz, adamlarınız, karakterleriniz, silahlarınız, artifactleriniz yeterince güçlü değilse, sonuna dayamadıysanız yeni gireceğiniz dünya seviyesinde düşmanlar da güçleneceği için belki onlarla başa çıkamazsınız. Ben şu an zorlanıyorum şahsen. Benim karakterlerim Razor hariç diğerleri level 50. Yani şöyle göstereyim. Razor 60. Bunun Ascension'ını yaptım. 30'a geldiğiniz takdirde Ascension yapabiliyorsunuz. Bunları yapmadım. Bu 48'deymiş hatta. Bunlar 50'de. Çıkan adamlar 48, 45 işte vesaire vesaire, 49, 47 o seviyelerde geliyor. Ne oluyor?
I keep watch.
Zor.
You leave, you call.
Bir de onun yanı sıra ne dedik? Tecrübe kitabımızı da stoklamadık, kullandık değil mi? Salak salak. Sağa sola. Adamların seviyesini de arttıramayacağıma göre. Bakın 20 hepsine kullanmışım. Ne kadar aptalca. Yani aynı hatayı siz yapmayın diye videonun <laughs> başından beri söylüyorum. Çok önemli o tecrübe kitapları. Boşa har vurup harman savurmayın. Dolayısıyla Özetleyecek olursam yani Adventure Rank yükselecek tabii ki. Belirli bir yere kadar geliyor. Ama bazı noktalarda şey istiyor sizden. Görevler istiyor. Hani dünya seviyesini artırmak için ve Adventure Rank'te ilerleyebilmek için. Oralarda dikkatli olun. Bakın adam yeterince güçlüyse, kuvvetliyse eyvallah, devam edin. Materyaliniz vardır, kitabınız vardır. Devam edin. Geliştirirsiniz, geçersiniz ama onun dışında zorlanırsınız. Demek istediğim o. Evet sevgili dostlar, sizlere anlatmak istediklerim bu videoluk bu kadar. Aslında anlatabileceğim çok şey var ama uzadıkça uzuyor video. Süresi artıyor ve elimden geldiğince hani kolay tüketilebilir kısa videolar oluşturmaya çalıştıkça böyle upuzun oluyor videolar. Bu videolarda şu şekilde esinleniyorum oluştururken. Yani genelde kendim oynarken zorluk çektiğim ve keşke en baştan bilseydim dediğim böyle kolaylık sağlayacak noktaları, anahtar noktaları böyle cımbızla seçmeye çalışıyorum. Hani yeni oyunculara ve yeni başlayanlara veya yeni başlamış olmanız önemli değil. Önemli bilgiler içeren şeyleri aktarmak istiyorum yani sizlere. O şekilde seçiyorum video konularımı. Umarım faydalı buluyorsunuzdur. Bulduysanız da lütfen kanalıma abone olma fikrini bir gözden geçirin. Eğer videolarımı beğeniyorsanız aynı zamanda videoyu beğenerek ve yakınlarınızla bu oyunu oynayan diğer kişilerle paylaşarak hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videoyu dediğim gibi Genshin Impact ahalisine, hayranlarına, oyuncularına ulaştırmış olursunuz. Daha fazla kişi bu bilgilerden faydalanmış olur efendim. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.